Tosun Paşa'yı arıyorum. Burada mı?
Nerede bu Tosun Paşa?
Aman efendim, sizi soruyor.
Öyle mi? Evet, beni soruyor. Tosun benim.
Emrinizdeyim Tosun Paşam.
Sen de kimsin ya?
Ben İbrahim Paşa. Kahire'den geliyorum. Burada olduğunuzu öğrenince ziyaret etmek istedim.
Ah sağ ol canım. Bak gördün mü Lütfü? O da biliyor benim Tosun Paşa olduğumu. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum muhterem İbrahim Paşa Hazretleri.
Sağ olun paşam.
Seni kim paşa yaptı İbrahim Bey?
Sayenizde oldum paşam.
İbrahim? Yoksa sen Seferoğulları'nın paşası mısın?
Anlayamadım efendim.
Bırak numarayı bu. <laughs> Neyse sen şimdi yol yorgunusundur. Yukarı çık da güzel bir istirahat et bakayım. Davet!
Buyurun paşam.
Yahu İbocuğuma güzel bir oda açıver. Hadi bakayım, hadi canım.
Baş üstüne paşam.
Hadi. Hadi sen de istirahat et İbocuğum.
Sağ olun paşam.